Kahramanmaraş merkezli yıkıcı depremin ardından Adana'nın Kozan ilçesinde yaşayan Romen vatandaşlar Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşayan depremzede Romenlere kucak açtı. Adana'nın Kozan ilçesinde bulunan Gaziköy Romenleri Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği İskenderun'dan gelen yirmi Romen aileye kapılarını açtı. Kozan Belediyesi ev sahipliğinde Romen vatandaşlar için çadır kent oluşturulurken ihtiyaçları ise Kozan Belediyesi ve ilçe kaymakamlığı tarafından karşılanıyor. Kozan Belediyesi Sosyal Yaşam Merkezi Müdürü Burak Kamalı, Psikososyal Destek ekibiyle birlikte Romen depremzedelerle bir araya geldi. Depremzedeler devletin, vatandaşların ve yerel yönetimlerin destekleriyle zor günlerini aştıklarını belirterek dualarla yardımlar için teşekkür ettiler. Depremzede Gül Tirek büyük bir afetten çıktıklarını belirterek şu şekilde konuştu.
Allah razı olsun taşıyanlardan. Mecbur kaldık, buraya geldik biz. Memleketimizi bıraktık, mecbur kaldık, buraya geldik. Oturuyor şimdi, e, yemek yapacağım.
Kozan Gaziköy Romenler Dernek Başkanı Yılmaz Tirek ise büyük bir afet atlatıldığını kaydederek şu ifadeleri kullandı.
Vatandaş çok bir zor durumdadır. Şu an konuşacak bir kelimemiz yok. Sadece çadırlar değil. Ülke olarak herkes bunu yaşıyor. Ve hayatta devam ediyor yaşamaya. Allah sonumuza hayır getirsin.
Kozan Belediyesi İşletme İştirakler Müdürü Burak Kamalı, Kozan Belediye Başkanı Kazım Özgan'ın talimatıyla depremin ilk anından bu yana sahada olduklarını kaydederek tüm birimlerle ilçeye gelen ve ilçedeki depremzedelerin yaralarını devlet millet el ele dayanışma anlayışı içinde sardıklarını kaydetti. Kamalı, yaklaşık altı yüz depremzede ailenin ilçede misafir edildiğini belirtti.